Perşembe sabahından herkese merhaba. Ben Gamze Elvan. Medyaskop'un podcast'ı güne başlarken ne karşınızdayım. Türkiye ve dünyanın gündemini sizlere aktaracağım. Hazırsanız başlayalım. AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Ankara'da aday tanıtımına katılacak. Erdoğan, Ankara, İzmir başta olmak üzere 17 Büyükşehir ve diğer illerin adaylarını kamuoyu ile paylaşacak. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak Keçiören Belediye Başkanı Turgut Altınok'un aday gösterilmesi bekleniyor. AKP'nin İzmir'de ise Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağı aday göstermesi gelmesi bekleniyor. Gaziantep'te Fatma Şahin, Trabzon'da Murat Zorluoğlu, Şanlıurfa'da Zeynel Abidin Beyazgül, Kayseri'de Memduh Büyükkılıç, Sakarya'da Ekrem Yüce, Konya'da Uğur İbrahim Altay, Nevşehir'de Mehmet Savran, Aksaray'da Evren Dinçer'le yola devam edileceği kaydediliyor. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener bugün Sivas'ta, Akşener Sivas İl Başkanlığı'na gidecek, daha sonra teşkilat buluşmasına katılacak. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise Beylikdüzü Vira Kavşağı'nın açılışına katılacak. Pençekilit Operasyon Bölgesi'nde 9 askerin şehit olmasının ardından Meclis Genel Kurulu'nda yaşanan bildiri krizi Meclis Başkanlığı tezkeresi formülüyle çözüldü. Ancak bildiri İyi Parti ile CHP'yi birbirine düşürdü. İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in "Karın ağrısı İyi Parti miydi?" sözlerine yanıtı CHP Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır verdi. Başarır, "Biz Meral Akşener'i e asla karın ağrısı olarak görmedik, görmeyiz." Umarım bu halk da kendilerini karın ağrısı olarak görmez dedi. Türkiye İşçi Partisi Genel Başkanı Erkan Baş, mecliste düzenlediği basın toplantısında Can ile ilgili tartışmalarla Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı emekliye %5'lik ek zammı değerlendirdi. Erkan Baş, 31 Mart yerel seçimleri için 4 büyükşehir ve 3 ilçe adayını da açıkladı. Erkan Baş, Atalay kararının Meclis Genel Kurulu'nda derhal okunmasını isteyen Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye, bir AYM, diğeri yargıtay olmak üzere iki karar var. Bu karar okunamaz. Mecliste anayasaya uymayın diyen bir kararın okunması mümkün mü? Can öyle ya da böyle serbest kalacak diye seslendi. Ankara'da 30 Aralık 2022'de uğradığı silahlı saldırı sonucunda hayatını kaybeden Eski Ülke Ocakları Genel Başkanı Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, Ankara Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Akça'nın yargıta üyeliğine atanmasına dair açıklama yayımladı. Dosyada adı geçen ve serbestçe dolaşan şüphelilerin yüzüne adaletin tokatı ne zaman inecek diye seslenen Ateş, iddianame ne zaman hazırlanacak yoksa tutuklu bulunan sanıkların tahliye talebine olumlu yaklaşılıp delillerin karar karartılmasına göz mühim olacak. Herkes tarafından bilinmelidir ki şehit eşim Sinan Ateş siyasi bir koz yahut seçim yatırımı değil alçakça ve canice işlenmiş bir suikastın vatansever kurbanıdır diye yazdı. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın Ayhan Bora Kaplan ve Suç Örgütü'ne yönelik hazırladığı iddianame Ankara 32. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. İddianamede 12 kişi müşteki, 61 kişi de sanık sıfatı ile yer aldı. İddianamede suç örgütünün kurucusu ve yöneticisinin sanık Bora Kaplan, diğer yöneticilerinin de sanık Fethi Koyuncu, Mutlu Ayaş, Yusuf İzzet Savaş, Kanber Keskin ve Serdar Sertçelik olduğu bildirildi. İddianamede sanıklara yöneltilen suçlar da anlatıldı. Kaplan hakkında biri ağırlaştırılmış, ikişer kez müebbet ile 169 yıl 6 ay hapis istendi. Deniz Bank'ın eski Florya Şube Müdürü Seçilerzan'ın dolandırıcılık davasında 3. duruşması yapıldı. Seçilerzan duruşma esnasında birbirinden ilginç açıklamalarda bulundu. GPS kayıtlarına, HTS eşleşmelerine bakılsın, ben banka müdürü olmasam Selçuk İnan bana o parayı vermezdi diyen Erzan, Masak'ın kayıtları incelemesini istedi. Bir süre sonra daha fazla faiz isteyenlere para yetiştirmeye çalıştığını söyleyen Erzan, kim ne aldığını söylemezse gerçeği ortaya çıkaramayız. İlk fonu Semih Kaya'ya söyledim. Ben bir süre sonra daha fazla faiz isteyenlere para yetiştirmeye çalıştım. Ben Trabzonlu olsaydım, korumalarım olsaydı böyle olmazdı. Korkuyordum, yardım edilmesini istiyordum diye konuştu. Dinozor Çocuk Editörü Nihal Ünver'in düzenlediği Masal Kahramanlarının Peşinde Başlıklı Yaratıcı Okuma Atölyesi yarın saat 16'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi Samiha'yı verdi kütüphanesinde. Atölye ücretsiz ve 7-12 yaş grubundaki çocuklara açık. Gün içinde gündemi takip etmeye devam edeceğiz. Medyaskop'u Twitter'dan, YouTube'dan, Facebook'tan, Instagram'dan veya web sitemizden takip edebilirsiniz. Ayrıca bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden de katkıda bulunabilirsiniz. Yarın yeniden dinlemeniz dileğiyle. Hoşçakalın.